Poşetli fidanlarımızı on iki ay dikebiliriz. Yaz boyunca özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında e, normal mevsimde diktiğimiz fidanların eksiklerini veya poşetli olarak bahçe oluşturduğumuzda önce bu poşetli fidanımızın üzeri meyveli, e, aşılı fidanımızın altını kesiyoruz. Bu şekilde e, altını çıkarıyoruz. Yerine koyuyoruz altı ile birlikte poşetli fidanımızı. Yerine koyduktan sonra yan tabanını kesiyoruz. E, poşetli fidanımızı altını kestikten sonra yerine koyuyoruz ve yan tarafını keserek böyle çıkarıyoruz. Poşetini görmüş olduğumuz şekilde çıkarıyoruz ve yumuşak toprakla çevresini dolduruyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken konu aşı yerinin toprak seviyesinde, tarla seviyesinin üzerinde olması. Normal poşetli fidanın seviyesinde, bu tarla seviyesinde eşit olarak bunu dikip can suyunu veriyoruz. Yanına bir tane çıta hereke dikersek iyi olur. Evet, bu şekilde diktik. Hocam bir çıta varsa herekemiz yakınlarda. Şimdi can suyunu can suyunu veriyoruz bu şekilde. Ve bir tane koruyucu kuşkonmaz e, sopa dikersek e, faydalı oluyor. Evet. Şimdi poşetli fidanımızı yaz döneminde dikmiş oluyoruz. Bu da e, koruyucusu. E, poşetli fidan dikmenin avantajı her mevsim dikilebilmesi. Yani yaz döneminde Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında istediğimiz dönemde çıplak köklü fidanları dikemediğimiz yerlere, eksiklerimize bu poşetli fidanları, aşılı fidanları dikebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken konu diktikten sonra e, bunun kök geliştirici fumik humilik asit gübrelerini, e, taban gübrelerini, D A P gübresi, fosforlu gübrelerini veya geliştirici şeker gübresi dediğimiz, ürik asit dediğimiz azotlu gübrelerini Mayıs ayında özellikle yazın sıcaklarında vermemeye gayret ediyoruz. Mayıs-Haziran ayında gübrelerini tamamlayıp yaz boyu da sulamaya devam ediyoruz. bir Eylül'de sulama suyunu kesiyoruz ki kışa hazırlansın, yaprak döksün diye.